Merhaba arkadaşlar, ben Bizim Çiftlik Aile Grubundan Kasim Yikit. Arkadaşlar bildiğimiz gibi 1 Ocak'ta, daha doğrusu 10 Ocak'ta başlayan bir takvim oyunumuz vardı. Bu görevleri tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ben ayın 15'indeyim. Yani normalde benim bu ikisini her birini 2 ÇK verdiğimde 6 ÇK olur. Bunlara ÇK vermemek için bu tür görevlere girmeyen arkadaşlar yani bilgisi olsun diye bunu yayınladım. Bunlara ÇK vermeden arkadaşlar bu görevleri tamamlayacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bilgisayarımızın sağ alt köşesinde arkadaşlar saat bölümüne tıklıyoruz. Tarih ve saat, burada ayarlarını değiştir diyoruz. Şuradaki tarihe değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani sadece tarihi değiştirirsek arkadaşlar yeterlidir bize. Ayın 16 özür. Tarihi değiştir diyelim. 15'indeydi. Biz 14'ünü alalım. Tamam diyoruz. Oyunumuzu tekrar hiçbir yenileme falan olmadan arkadaşlar şuradan tekrar oyunumuza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 14. 12 alalım arkadaşlar. 12'den başlayıp bunu tek tek açacağız arkadaşlar. 12 alalım. Evet arkadaşlar, 12'yi açtık. 13'e geliyoruz. Bunları teker teker bir gün ileri veya gerisini yapıp tek tek gördüğünüz gibi arkadaşlar saatlerimizi tarih yani bir gün ileriye aldığımızda düzeltebiliyoruz. Bu şekilde de ÇK'mız gitmiyor. Bugün 14'tü. Şunu 15'te yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğün gibi 15, 16, 17, yani böyle hangi gün? Bazı arkadaşlarımız ileriye alıyor, bütün kutuları açıyor ama açmayın arkadaşlar. Çünkü açtıktan sonra buradan hediye vermeyecektir. Bilginiz olsun bu konuda. Şimdilik hilemiz budur. Hepinize teşekkür. Bol hileler arkadaşlar.